bin yüz altmış iki yılında Orta Asya'nın bozkırlarında, günümüz Moğolistan'ında bir bebek dünyaya geldi. Doğduğunda avucunun içinde kan vardı. Kabilenin şamanı bunun tanrılar tarafından gönderilen bir işaret olduğunu, gelecekte çok büyük bir hükümdar olacağını söylediler. Bu bebeğin adı Temujin'di. Cengiz Han olması o kadar kolay olmadı. Babası Yesügey, Kiyat kabilesinin lideriydi ve bu kabile Moğol bozkırlarında saygın bir yer edinmişti. Yesügey dönemin güçlü liderlerinden biriydi. Merhametli ve cesur bir savaşçı olarak tanınıyordu. Yesügey düşman kabile Tatarlar tarafından zehirlenerek öldürüldüğünde Temuçin dokuz yaşındaydı. Kabile dokuz yaşındaki bu çocuğu liderleri olarak kabul etmedi ve Temuçin'i ve ailesini kabileden sürgün ettiler. Temuçin henüz küçük yaşlardan itibaren hem fiziksel hem de psikolojik olarak büyük bir mücadeleye karşı geldi. Daha küçük bir çocukken Temuçin avladığı hayvanı paylaşmak istemeyen kardeşini öldürmek zorunda kaldı. Çocukluğunda sık sık hastalık, kıtlık ve zorluklarla karşı karşıya kaldı. Aynı zamanda kabileler arası rekabeti yakından gözlemledi. Temuçin genç yaşta Borte adında bir kızla tanıştı. Borte, Temuçin'in gelecekteki eşiydi. Borte, Temuçin'in nişanlısı olduğu dönemde rakip bir kabile olan Merkıtlar tarafından kaçırıldı. Temuçin, Borte'yi kurtarmak için büyük çaba gösterdi. Temuçin, Borte'yi kurtarmak için dostlarını ve bağlı olduğu birkaç kabileyi harekete geçirdi. Bu olay onun ilk büyük zaferiydi. Borte'yi kurtardıktan sonra Temuçin'in ismi Bozkır'da giderek daha fazla duyulmaya başladı. Artık küçük bir grup savaşçıdan çok daha fazlasına sahipti ve kabileleri birleştirme yolunda büyük ilerleme kaydetti. bin yüz seksen altı yılında Temuçin, Moğol kabilelerinin önemli bir kısmı tarafından han ilan edildi. Bu onun için büyük bir başarıydı. Ancak aynı zamanda yeni düşmanlar da edindi. Temuçin'in lider olmasını istemeyen diğer Moğol soyluları ve kabile liderleri ona karşı birleşmeye başladı. En büyük rakibi ise çocukluk arkadaşı Jamuka oldu. Yamuka Temuçin'e karşı savaş açtı ve onu mağlup etti. Bu yenilgi Temuçin için ağırdı. Adamlarının bir kısmı öldürüldü ve geri kalanlar dağıldı. Ancak Temuçin bu yenilgiden ders çıkararak ordusunu yeniden topladı ve daha disiplinli bir yapı oluşturdu. Yamuka'nın yönetiminde halktan ağır vergiler alınması ve aristokratlara ayrıcalık tanınması birçok savaşçının Temuçin'e katılmasına neden oldu. Temuçin askeri düzenlemelerini geliştirerek ordusunu onluk sisteme göre organize etti. bin iki yüz bir yılında Yamuka ve diğer Moğol kabileleri Temuçin'i ortadan kaldırmak için birleşti. Ancak Temuçin gelişmiş taktikleriyle bu koalisyonu yendi ve Yamuka kaçmak zorunda kaldı. Temuçin Moğol bozkırındaki en güçlü liderlerden biri haline gelmişti. Artık karşısında sadece birkaç büyük rakip kalmıştı. bin iki yüz altı yılında Moğol kabileleri Orhun Nehri kıyısında büyük bir kurultay düzenledi. Bu kurultayda Temuçin Cengiz Han unvanını aldı. Cengiz kelimesinin anlamı evrensel hükümdar anlamına gelir. Bu kurultayda Cengiz Han yeni yasalar oluşturdu. Yönetim sistemini düzenledi ve Moğol ordusunun büyük fetihleri hazırlamaya başladı. Cengiz Han Orta Asya'daki kabileleri birleştirdikten sonra fetihlerine başladı. İlk hedefi batıda Çin'in Jin Hanedanı oldu. bin iki yüz on birde Cengiz Han ordusu Yin topraklarına girdi ve bin iki yüz on beşte Beijing'i kuşatarak büyük bir zafer kazandı. Bu zafer ona Çin'deki en güçlü rakiplerinden birini yenme şansı verdi.
Cengiz Han bu zaferin ardından Orta Asya'daki diğer büyük güçlere göz dikti. bin iki yüz on dokuz yılında Cengiz Han, Karezm İmparatorluğu'na karşı büyük bir sefer başlattı. Karezm, Moğolları küçümsemiş ve bir Moğol elçisini öldürmüştü. Bunun üzerine Cengiz Han büyük bir intikam seferine çıktı. Karezm İmparatorluğu'nu yerle bir etti. Bu zafer Cengiz Han'ın ismini bütün Orta Asya'da tanınır hale getirdi. Daha sonra Cengiz Han'ın orduları Pers, Kafkaslar, Doğu Avrupa ve Rusya'ya kadar genişledi. Bu fetihlerle Cengiz Han dünyanın en büyük kara imparatorluğunu kurmayı başardı. İmparatorluğu otuz dört milyon kilometreye kadar genişledi ve dünyanın büyük bir kısmını kapsadı. Cengiz Han İmparatorluğu'nun yönetimi için çok sayıda reform gerçekleştirdi. Askeri disiplini ve vergi sistemini organize etti. Hükümetin çeşitli kademelerinde görev alacak kişileri yeteneklerine göre seçti. Soylarına bakmaksızın en yetenekli kişilere yüksek görevler verdi. Ayrıca imparatorluğun her bölgesinde daha önce görülmeyen bir posta hizmeti kurdu. Bu haberleşmeyi çok daha hızlı ve verimli hale getirdi. Cengiz Han bin iki yüz yirmi yedi yılında büyük bir sefer sırasında Çin'deki Western Krallığı'na karşı bir seferde ağır yaralanarak hayatını kaybetti. Ölümünün ardında birçok farklı teori vardır. Bazı kaynaklar hastalıktan öldüğünü öne sürerken bazıları da bir düşman tarafından öldürüldüğünü iddia etmiştir. Cengiz Han'ın mezarının yeri hala bilinmemektedir. Cengiz Han'ın ölümünden sonra imparatorluğu oğlu Ögeday Han tarafından yönetilmeye başladı. Cengiz Han sadece Moğol halkının değil, dünya tarihinde en etkili liderlerinden biridir. Onun kurduğu imparatorluk farklı kültürlerin birleşmesine, yeni ticaret yollarının açılmasına, bilimsel ve kültürel gelişmelere katkı sağladı. Pek çok tarihi araştırmaya göre Cengiz Han'ın fetihleri ve imparatorluğunun genişlemesi Orta Asya'daki kültürel etkileşime ve ticaret yollarının gelişimini büyük ölçüde etkilemiştir. Cengiz Han'ın kurduğu imparatorluk yaklaşık yüz altmış yıl boyunca varlığını sürdürmüş, sonraki nesillere büyük bir askeri ve kültürel miras bırakmıştır. Videoyu beğendiyseniz abone olup beğeni atarak bizi destekleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.